Yıllardır yaşamınıza anlam katan Avcıl Şirketler Grubu'nun ellinci yılımızın imzası dediği Kolezyum evlerindeyiz. Kaya zemin, C otuz beş kırk beş beton kalitesi ve yüz yetmiş beş santim radye temel yüksekliği ile muhteşem bir yapı. üç yüz elli santim net daire yüksekliği ve hiç bitmeyecek muhteşem manzarasıyla Kolezyum evlerinde oturmak sizlere çok artı katacak. Osmanlı Lokantası, Kolezyumda bulunan oturma alanları ile hayatınıza anlam katacak bir yaşam alanı. yüzde sekseni tamamlanmış dairelerimiz bu yıl teslim edilecek. Avcıl Kolezyum, ellinci yılımızın imzası.